Vizyon, cesaret ve kararlılıkla şekillenen bir liderlik hikayesi. Emre Aykar. 1946'da İstanbul'da doğan Emre Aykar, Galatasaray Lisesi'nden mezun oldu. Mühendislik eğitimini Robert Koleji ve Boğaziçi Üniversitesi'nde tamamladı. Yapı merkezinde başlayan kariyeri sektör liderliğine uzandı. Türkiye Müteahhitler Birliği'nde uzun süre başkan yardımcılığı yapan Aykar, Avrupa Müteahhitler Birliği'nde başkan yardımcılığı ve Uluslararası Müteahhitler Birlikleri Konfederasyonu Başkanlığı görevlerinde bulunarak ülkemizi temsil etti. 23 yıl boyunca DEİK bünyesinde Türkiye-Slovenya İş Konseyi, Türkiye-Cezayir İş Konseyi ve Türkiye-Etiyopya İş Konseyi'nde başkanlık görevini yerine getirdi. Emre Aykar, kurumsal vizyonu, kararlı duruşu ve uluslararası temsiliyetiyle DEİK tarihinde önemli bir yere sahip olmuştur.
Slovenya ile aramızdaki ticaret hacmi 40 milyon dolar civarındaydı. O zamanlar 500 milyon dolara çıkalım diye bir hedef koyduk ve çalışmalarımıza başladık. Bugün çok memnuniyetle görüyorum ki aşağı yukarı 4 milyar dolara geldi. 8 sene Slovenya ile bu şekilde çalıştıktan sonra Cezayir'de peş peşe büyük projeler almaya başladık. 2006-2015, 9 yılda Türkiye Cezayir İş Konseyi Başkanlığı yaptım. Yani 22-23 yıl İş Konseyi Başkanlığı zannediyorum yeteri bir faaliyet olmuş oldu DEİK açısından.
İş dünyamıza ve kurumumuza olan katkılarını bugün de sürdüren Sayın Aykar'a teşekkür ediyor, kendisine saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz.